Kıymetli izleyicilerimiz, Allah Azze ve Celle'nin rahmeti, feyzi, bereketi, affı ve hidayeti siz kıymetli kardeşlerimizin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Haftalık olarak düzenli takip etmiş olduğumuz Riyazu Salihin adlı derslerimizden bugün hadis okuyor idik. Fakat bizler bugün Mevlid Kandili olması münasebetiyle başkanlığımızın hazırlamış olduğu ve cuma günleri mescitlerimizde, camilerimizde, minberlerimizde okunacak olan cuma hutbesine yer vermeyi uygun gördük. Bu haseple İnşallahurrahman bugün sizlere cuma hutbesini şimdiden okumayı ve Mevlid kandilinizi tebrik ederek bugünkü sohbetimize, videomuza son vermek istedim. Kıymetli kardeşlerim, malum olduğu üzere bu hafta Mevlid-i Kandil, Mevlid Kandili programına başkanlığımız Peygamberimiz ve Çocuk temasını seçmeye uygun görmüş. Biz de o haseple bu haftanın konusu olan Peygamberimiz ve çocuktan bahsedeceğiz. Estaizu billah. Bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurur. El-mâlu vel-benûne zînetul hayâtid dünyâ vel-bâkiyâtus sâlihâtu hayrun inde rabbike sevâben ve hayrun emelâ. Rabbimiz bu ayet-i kerimede servet ve evlatlar dünya hayatının süsüdür, baki kalacak olan ise salih amellerdir. Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır bu salih ameller. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا نَحَلَ وَالِدٌ وَلَدًا مِنْ نَحْلٍ أَفْضَلَ مِنْ اَدَبٍ حَسَنٍ buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz müminler, elbette çocuk varlığıyla veya yokluğuyla insanoğlunun imtihan edildiği en büyük nimetlerden bir tanesidir. Allah Azze ve Celle bu dünyanın bir imtihan alemi olduğunu bizlere hatırlatmış. Evlatlarımızın kıymetini bilmemiz gerektiğini bu Kerim kitabında belirtmiştir ve yüce kitabımızda çocuklarımızı bizlere göz aydınlığı olarak nitelendirmiştir. Amel defterlerimizi devamlı surette açık tutacak olan, vefat ettikten sonra arkamızdan bize hayır gönderecek olan yine salih evlatlar yetiştirmektir. İşte bu imtihanı iyi değerlendirmek, bugünkü kandil münasebetiyle Anne babalarımızla aramızı veyahut da şöyle söyleyelim, çocuklarla anne babaların arasını düzeltmeye bakmalıyız. Yani burada hatalı her kim ise anne babalar veyahut da çocuklar, iki tarafı düzeltmeye, Peygamberimizin örnekliğinde, rehberliğinde bir aile hayatı inşa etmeye gayret göstermeliyiz kıymetli kardeşlerim. Onun için çocuklarımızla ilişkilerimize yön verecek olan yegane timsal yine üsve-i hasene olan sevgili Peygamberimizdir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de yaratılmışların en güzeli ve en mükemmeli, en temiz ve en güzel ahlaka sahip olduğu için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocukları öpmüş, şakalaşmış, onlarla dertleşmiş, onlarla sohbet etmiş, onlara nasihat etmiş, onların hal hatırlarını sormuş, dertleriyle dertlenmiş, onlarla şakalaşmış, çocukla çocuk olmayı bilmiştir. Ve sadece kendi çocuk ve torunlarıyla e, kısıtlı kalmamış, diğer ümmetin çocuklarına da sahip çıkmıştır. Ve Enes bin Malik, Üsame bin Zeyd bunun en güzel örnekleridir kıymetli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çocuklara çok değer vermiş. Onlarla oyun oynamış. Onlara şakalaşmış. Bir defasında Abdullah bin Abbas Efendimiz ileriden gelirken Resulullah'ı görmüş. Oyun oynarlarmış. Demiş ki kesin kesin Peygamberimiz beni görmeye geliyordur demiş. Hemen bir kapının arkasına, bir direğin arkasına saklanıvermiş. Ama hissetmemiş. Peygamberimiz de gelmiş, arkasından dolanmış, ensesine bir şaplak patlatmış. Demiş ki ne yapıyorsun burada? Git bana çabuk Muaviye'yi çağır. Vahiy katip olduğu için onu görev, resmi bir iş için çağırmış. Şimdi bakar mısınız? Öyle bir sahabe yetiştirmiş ki diyor ki peygamber beni görmeye geliyordur. Öyle değer vermiş. Ve Efendimiz de o değeri boşa çıkarmamış. Onunla şakalaşmış. Ensesine varmış. Orada hemen bir şaplak patlatmış. Onunla şakalaşmış. Yani git ben Muaviye'yi görmeye geldim ama seni de bilirim, seni yok saymam buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli kardeşlerim, yarınlarımızı inşa edecek olan çocuk ve gençlerimizi emanet bilinciyle sımsıkı ve sapasağlam yetiştirmeliyiz ve bunun sorumluluğunu bilmeliyiz kıymetli kardeşlerim. Yani cahiliye devrinde çocukların adı dahi anılmazken Akra bin Habis'in Efendimizin çocuğunu öptüğünü gördüğü vakit <clears throat> yani benim on tane çocuğum var, siz çocukları öper sever koklar mısınız dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen böyle yapmaz mısın buyurmuş. Yo deyince Efendimiz de Allah senin gönlünden rahmet ve merhamet almışsa ben sana ne diyebilirim ki buyurmuş. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, Marifetullah'ı tanıtıp, yani kelam akaid ilimlerini öğretecek başta, daha sonra fıkhı ve sünneti öğrettiğimiz çocukları olgunlaştıracak ve ahlakla tezyin edeceğiz inşallah. O da tasavvuf. Yani çocuklarımızı bir ağaca benzetelim. O fidanı, o tarlayı, o ağacın kökü tevhid ilmi oluşturmaktadır. Bu kelam ilmidir. Gövdesini çocuğun sünnet ve fıkıh oluşturmaktadır ki o onu ayakta tutan olmazsa olmaz yegane şeydir. Ve o çocuğun dalları ve meyveleri de işte ahlakını, tasavvufunu oluşturmaktadır. İşte bu bilinçle evlatlarımıza sahip çıkıp onları en güzel bir şekilde yetiştirmeli, vatana, millete ve memleketimize hayırlı olmalarına vesile olmalıyız kıymetli kardeşlerim. Bu bizim bir sorumluluğumuz. Bir anne babaya nasıl evladına isim koymaktan başlayarak en güzel terbiyeyi vermek sorumluluksa, onları yarına hazırlamak ve yarınların samimi, saygılı ve sorumlu birer bireyleri olarak yetiştirmek de bizim bir vazifemiz ve görevimizdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da başta okuduğumuz hadis-i şerifte hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli, daha değerli bir hazine miras bırakmamıştır buyurarak bu, bu konuya dikkat çekmiş, beyan buyurmuşlardır. Kıymetli kardeşlerim, öyleyse iyiliği yeryüzünde hakim kılmaya ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesi doğrultusunda evlatlarımızı yetiştirmeye gayret gösterelim inşallah. Rabbim yapmış ve yapacak olduğumuz tüm ibadetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve karin eylesin. Bugünkü mevlidimizde Peygamberimizin izinden giderek çocuklarımızla buluşabilmeyi ve globalleşen ve sözüm ona sosyalleşen, sosyal medyada ömür tüketen ve gençliğini kaybeden gençliğimize sahip çıkabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. O her bir insan kaybedilmiş en büyük israftır kıymetli kardeşlerim. Öyleyse o gençlerimizi, çocuklarımızı israf etmemek adına ve bunu bir sorumluluk bilerek, bunun farkında olarak gençlerimizi ve çocuklarımızı nebevi sünnet çerçevesinde yetiştirmeye gayret göstermeliyiz. Ve Rabbimiz nasıl وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyurmuşlarsa, işte aynen öyle de bizim çocuklarımızı yetiştirmemiz de ibadetlerimizin en büyüklerindendir. Bunun farkında olalım inşallah. Gününüz, geceniz ve ömrünüz hayırlı ve bereketli olsun. Allah Azze ve Celle bu günde kendi hayatına Kur'an inip de hayatını Mekke'den Medine'ye taşıyan ve evrensel mesajlarını insanlığa aktaran, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatını ve sahabesinin hayatını Kur'an'la nasıl olgunlaştırıp nasıl kemale erdirmişse, bugün bize de bizim hayatımıza da Kur'ani öğretileri indirebilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyna ve aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle'ye emanet olunuz.